Pepee hadi gel bahçede beraber oynayalım. Pepee hadi kalk.
Oh, Şila, ben hiç kalkmak istemiyorum ve çok üşüyorum. <laughs>
Pepee hava çok güzel, nasıl üşürsün?
Bilmiyorum Şila. Üşümekten kendimi alamıyorum.
Yoksa sen hasta mı oldun?
Sanırım.
Ben hemen bir doktor çağırayım. Geçmiş olsun çocuklar, ne oldu?
Hoş geldiniz Doktor Miray. Bilmiyorum, sadece çok üşüyorum.
Sen üşüyorsun. Ateşine bakalım. Oo Pepee ateşin çok yüksek. Seni de dinleyelim Pepee. Pepee. Nefes al. Ver. Bir de sırtını dinleyelim. Bir nefes al. Ver. Oo. Ne oldu Doktor Miray? Pepee sen bayağı üşütmüşsün, hasta olmuşsun.
Peki ne yapacağım?
İç bakalım şu ruhu. Sana bir de bunu. <laughs>
Bu nedir?
Bu vitamin. Bunu da içmen gerekiyor.
Tamam.
İlaç içtiğine göre bahçeye çıkabilir miyiz? Bugün dinlenmesi gerekiyor Pepee'nin Şila. Hadi bakalım Pepee yatağa.
Oo, üstümü örtmek istiyorum.
Pepee hayır, ateşin var, böyle kal. Ben ilaç verdim ama ateşinin düşmanına yardım edeceğim. Ne yapacaksınız? Bana sirke, su ve bez getirin. Buyurun getirdim. Teşekkür ederim Şila.
Bu Pepee ateşin düşmesine yardım et.
Teşekkür ederim.
Şila, burada çorba var mı? Pepee'nin çorba içmesi gerek. Bilmiyorum. Ben bir mutfağa gidip bakayım. Bir bakalım neler varmış mutfakta. Bu ne? Pepee için tarhana çok iyi olur. Hemen pişireyim. Şimdi üzerine biraz su koyalım. Çorbada topaklar olmasın diye devamlı karıştırmalıyım. Kaseyi hazırlayalım. Çorba bayağı güzel olmuş. Hadi kaseye dolduralım. Hemen götürüp Pepee'ye içirmeliyim. Gel bakalım Pepee'cim, sana çok güzel tarhana çorbası yap.
Benim için mi?
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Hadi sana içireyim.
Çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim. Bu çorbayı içtikten sonra yatıp dinleniyoruz.
Tamam, tamam.
Arkadaşlar siz de kendinize dikkat edin. Bay bay.